Pcx orijinal soketli Amerikan park. Yine orijinal soketli koruma demirine konumlandırdığımız kendi sis farı kelepçelerimizle, yani koruma demirine herhangi bir delme, kesme işlemi olmadan sis farlarını konumlandırabiliyoruz. Sinyal verelim. Sol sinyalimiz, sağ sinyal verelim. Sağ sinyalimiz. Çakar modlarını değiştirelim.
Ya garanti zaten motor, benim motoru zaten kayıt uzmanı. Onunla yani. Motorun bence sıkıntı olmaz.
Müşterimiz Kurtköy'den geldi. Çakar düğmelerimiz. Yine orijinal soketli uçak kanadı stop çakar bu PCX'ime de uyguladık. Frene basalım. Bırak. Tekrar basalım. Müşterimize hayırlı olsun.